Rüyada baş görmek. Rüyada baş görmek, bir toplumun, bir milletin başkanı, en büyüğü, amiri, reisi anlamını işaret eder. Bazı yorumcular rüyada baş görmek mala ve serveti işarettir şeklinde yorumlamışlardır. Rüyada insan başı görmek, büyük adam, reis, başkan, amir, şöhret, itibar, mal, servet gibi şeylere işarettir. Rüyada baş görmek, büyük adamla veya reislik, amirlik, başlangıç ve her şeyin evveli gibi şeylerle tabir olunur. Rüyada büyük bir baş görmek, bir rütbeye ermek, çok mal elde etmek, saygınlık gibi güzel şeylere işaret eder. Rüyada insan başı görmek, itibarlı, saygınlık elde etmek, şöhretli, ünlü biri olmak, büyük saygın adam olmak gibi iyi işaretle yorumlanır. Rüyada kendi başına hayvan başı olmuş gibi görmek, meşakkat çekmek, zorluğa, sıkıntıya düşmek şeklinde yorumlanır. Rüyada başından saç veya bir şey aldığını görmek, kendinden üst olan amirden veya idareciden bir menfaat elde eder diye yorumlanır. Rüyada başının yükseklere, gök ve semaya doğru yükseldiğini görmek, şeref ve mevkinizin artmasına, mal ve menfaat elde edeceğinizi işarettir. Rüyada başını bir mızrağa dikilmiş görmek, şan ve şerefin artacağını işaretle yorumlanır. Rüyada başını tıraş edilmiş görmek, zafer ve başarıya, güç ve kuvveti işaretle yorumlanır.